İnşallah bugün tutmuş olduğunuz tüm dilekleriniz, tüm hayır dualarınız hak katında kabul olsun. Ve Oğuzların özellikle bu soğuktan, dondan etkilenen ceviz üreticilerimize de ben tekrardan geçmiş olsun diyorum. Bu konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de gündeme taşıyacağım. Sadece bu yıl değil, en az 2 yıl siz ürün kaybına uğradınız. İnşallah bunun da doğal afet olmasından dolayı tüm zararların hükümet tarafından, devletimiz tarafından karşılanması için elimden gelen çabayı göstereceğimden de hiç kuşkunuz olmasın.
Bu organizasyonlar birliğimizi artırdığı gibi özümüze dönmeyi de bizlere sağlamaktadır. Buradaki kazanların içinde sadece aşure değil, o kazanlara baktıkça birlik ve beraberliği görmek zorundayız. Çünkü o kazanlarda pişen aşureler ne Oğuzlar Belediyesi'ne ikramı ne de bir zenginin millete ikramıdır. O birlik ve beraberliğin ürünü ve halkımızın kendine yaptığı, misafirlerimize yaptığı bir ikramdır.
لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Rabbi.